Vermek için başlattığım videoyu şu an, hatta bir dakika Roblox'tan da çekeyim. Bakın güllerim, şimdi Jenna diye bir gariban varmış.
Gariban garı.
Gariban katil hacker.
Karı.
Roblox'ta hesapları banlıyormuş. 7 Şubat'ta 7 Şubat'ta bir sus.
7 Şubat. Karakterinizi erkeğe çevirin.
Kızlar 7 Şubat'ta karakterini erkeğe çevirsin. Çünkü 7 Şubat'ta kızları banlayacağını söylüyorlar. 8 Şubat'ta da erkekleri. Erkekler de 8 Şubat'ta kıza çevirsin karakterini.
Ve sakın oyuna girmeyin.
Ve oyuna girmeyin güllerim 8 Şubat'ta ve 7 Şubat'ta.
Arkadaşlar bence buradan yalan hile uğurda siktir etin.
Neyse ben çok korkuyorum. Hatta karakterimi erkeğe çevirdim. Gösterebilirsem göstereceğim. Lan.
Yok oluyor ya Roblox'ta.
Tamam, bende olabiliyor. Korktum bir an yalnız.
Ve Roblox'u alıştığınız yerden kaldırın.
Evet, yani Roblox'a 7-8 Şubat'ta asla girmeyin güllerim.
Silmeyin de kaldırın alıştığınız yerden.
Çok da ben yani çok inanmıyorum ama yani Allah korusun inşallah olmaz.
Önlem.
Önlem alalım neyse. Neyse görüşürüz güllerim. Sizi seviyorum. Bay bay. Önlem almayı unutmayın.